Merhaba herkese. Bugün dijital dünyadaki en güçlü yardımcınızla Google Gemini ile tanışacağız. Eğer interneti sadece arama yapmak için kullanıyorsanız bu video alışkanlıklarınızı tamamen değiştirecek. Peki nedir bu Gemini? Gemini, Google'ın geliştirdiği en gelişmiş yapay zeka modelidir. Onu sadece sohbet edebildiğiniz bir robot olarak görmeyin. O okuyabilen, dinleyebilen, resimleri görebilen ve hatta videoları analiz edebilen çok modlu bir süper zekadır. İster bir öğrenci olun, ister çalışan, ister içerik üreticisi. Bu araç işlerinizi %50 hızlandırmak için tasarlandı. Hazırsanız nasıl kurulduğuna ve arayüzüne bakalım. Gemini'ye ulaşmak Google'da arama yapmak kadar kolay. Tarayıcınızı açın ve adres çubuğuna Gemini, Google.com yazın. Karşınıza gelen ekranda mevcut Google yani Gmail hesabınızla giriş yapmanız yeterli. Ekstra bir üyelik oluşturmanıza gerek yok. Karşımızda oldukça sade bir arayüz var. Sol taraftaki menüde geçmiş sohbetlerinizi göreceksiniz. Daha önce konuştuğunuz hiçbir şey kaybolmaz. İstediğiniz zaman dönüp devam edebilirsiniz. Sağ üst köşedeki ayarlardan ise tema rengini değiştirebilir veya yanıtların gerçek zamanlı olarak gelip gelmeyeceğini kontrol edebilirsiniz. İşte bütün sihir burada, en alttaki sohbet kutucuğunda gerçekleşiyor. Buraya metin yazabilir, mikrofonu kullanıp konuşabilir veya resim yükle ikonuna basarak görsellerinizi analiz ettirebilirsiniz. Şimdi Gemini'yi test etmeye başlayalım. İlk yeteneği metin üretimi. Gemini dünyanın en hızlı yazarıdır. Ona bir konu verin. Örneğin, Instagram'da paylaşmak için yapay zeka trendleri hakkında 3 maddelik emoji içeren samimi bir gönderi metni yaz. Gördüğünüz gibi saniyeler içinde giriş, gelişme, sonuç ve etiketlerle hazır bir metin sundu. Beğenmediniz mi? Daha resmi bir dille yeniden yaz diyerek anında revize ettirebilirsiniz. İkinci büyük yeteneği özetleme ve öğrenme. Diyelim ki elinizde okunması gereken 20 sayfalık bir makale veya rapor var. Metni kopyalayın, Gemini'ye yapıştırın ve şu komutu verin. Bu metni benim için ana fikirleri kaybetmeden 5 kısa maddede özetle. Saatlerce sürecek okumayı dakikalara indirdiniz. Ayrıca blok zincir teknolojisini bana 5 yaşında bir çocuğa anlatır gibi anlat diyerek karmaşık konuları en basite indirgeyebilirsiniz. Gemini'yi rakiplerinden ayıran en büyük özellik onun gözlerinin olmasıdır. Sohbet kutusundaki resim ekle butonuna tıklayın. Gelin bir örnek senaryo yapalım. Buzdolabınızın kapağını açın, fotoğrafını çekin ve Gemini'ye yükleyin. Altına şunu yazın. Bu malzemelerle glutensiz ve yapımı 30 dakikayı geçmeyecek ne yemek yapabilirim? Gemini fotoğraftaki domatesi, peyniri, yumurtayı tanıyacak ve size özel bir tarif oluşturacaktır. Veya bir öğrenciyseniz çözemediğiniz bir matematik sorusunun fotoğrafını çekip atın.
Size sadece cevabı vermez, soruyu adım adım nasıl çözeceğinizi bir öğretmen gibi anlatır. Hatta el yazısıyla aldığınız notların fotoğrafını atıp bunu dijital metne çevir ve tablo haline getir diyebilirsiniz. Gemini çok zekidir ama zihninizi okuyamaz. İstediğiniz sonucu tam olarak almak için prompt mühendisliği dediğimiz tekniği kullanmalısınız. Sihirli formülümüz şu: Rol artı bağlam artı görev artı format. Kötü bir komut şöyle olur: Bana İngilizce çalışma programı yap. Bu çok genel. Mükemmel komut ise şöyledir: Sen deneyimli bir İngilizce öğretmenisin. Bu senin rolün. A2 seviyesindeyim ve iş İngilizcemi geliştirmek istiyorum. Bu bağlam. Benim için günde 30 dakikalık bir haftalık bir çalışma planı oluştur. Bu görev. Bunu gün, saat ve kaynaklar şeklinde bir tablo olarak hazırla. Bu da format. Bu şekilde detaylı komut verdiğinizde Gemini'nin potansiyelini %100 kullanmış olursunuz. Gemini'nin bir diğer süper gücü de diğer Google uygulamalarıyla konuşabilmesidir. Ayarlar kısmından uzantıları açarsanız Gemini sizin için YouTube'da video bulabilir, Google haritalardan uçak bileti veya otel bakabilir, Google Drive'ınızdaki bir belgeyi bulup özetleyebilir. Örneğin şöyle bir komut verebilirsiniz: Gelecek hafta sonu İstanbul'dan İzmir'e uçak biletlerini kontrol et ve o tarihlerde İzmir'de yapabileceğim aktivitelerle ilgili YouTube videoları bul. Gemini tüm bu uygulamaları tarayıp size tek bir cevapta bütün bilgileri sunar. Son olarak unutmamanız gereken iki önemli kural var. Birincisi halüsinasyon. Yapay zeka bazen çok emin bir dille yanlış bilgi verebilir. Tıbbi, hukuki veya finansal konularda verdiği bilgileri mutlaka uzman kaynaklardan teyit edin. İkincisi gizlilik. Hassas şifrelerinizi veya çok özel kişisel verilerinizi sohbet kutusuna yazmayın. Gemini işinizi elinizden alacak bir robot değil, İşinizi yaparken size zaman kazandıracak süper güçlü bir asistandır. Hemen bugün Gemini, Google.com'a girin ve ilk merhabanızı deyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve deneyimlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.